Px 3. dereceden bir polinomdur. A pozitif bir tam sayı olmak üzere A, A artı 3, A artı 9 sayıları bir geometrik dizinin ardışık terimleri olup Px polinomunun sıfırlarıdır. Px polinomunun x eksi 8 ile bölümünden kalan eksi 80'dir. Buna göre P4 kaçtır? Arkadaşlar şuradan başlayalım çözümümüze. A, A artı 3, A artı 9 sayıları bir geometrik dizinin ardışık terimleri. Öyleyse ortadaki A artı 3'ün karesi A ile A artı 9'un çarpımına eşittir. Açılımını yapıyorum. A kare artı 6A artı 9 A kare artı 9A'dır. Ve A kareler gider. 3A eşit olur 9'a. Buradan da A 3'tür. Yerine yazıyorum bakın. A terimi 3, A artı 3 6, A artı 9 da 12. Bakın bu sayılar aynı zamanda Px polinomunun sıfırlarıdır. Yani Px'in çarpanları x eksi 3, aynı zamanda x eksi 6 ve x eksi 12 demektir. Şu önüne de bir katsayı yazalım. Px polinomunun x eksi 8 ile bölümünden kalan eksi 80'dir. Demek ki x eksi 8'i sıfıra eşitliyoruz. Px'te x yerine 8 yazdığımızda eksi 80'miş. Yazalım arkadaşlar. K'yı bulacağız bu şekilde. Eksi 80 K çarpı 5 çarpı 2 çarpı eksi 4'ten K'yı 2 buluruz bakın. Artık Px polinomumuz ortaya çıktı arkadaşlar. 2 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 6 çarpı x eksi 12'dir. Bize soruda P4'ü sormuş. En son olarak x yerine 4 yazalım. P4 2 çarpı 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 8'den bizden istenen P4 32'dir. X çarpı Px artı 2 artı P3x eşittir 3x kare artı mx artı 2 eşitliğini sağlayan Px polinomunun x eksi m ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Px artı 2 polinomuyla P3x polinomunun dereceleri aynıdır. Sağ tarafa baktığımızda en yüksek derece 2 bakın. Burada x ile px artı 2 çarpıldığına göre demek ki px artı 2 polinomunun derecesi 1'dir.
Yani Px'imiz birinci derecedendir. Px polinomunu şu şekilde yazabiliriz. Px eşitmiş ax artı b şeklinde birinci dereceden polinomdur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar px artı 2'yi yazalım. Px artı 2, px polinomunda x yerine x artı 2 yazıyorum bakın. Karşıda da x artı 2 yazalım. Böylece ne olur? A çarpı x artı 2 artı b. Yani ax artı 2a artı b'dir. P3x'i yazalım bakın. Px'te x yerine bu sefer 3x yazıyorum. Eşittir 3ax artı b olur. Yazalım yerlerine. X çarpı px artı 2 yerine artık ax artı 2a artı b yazıyorum. Artı p3x yerine 3ax artı b eşitliğin karşı tarafı 3x kare artı mx artı 2'dir. Dağıtalım arkadaşlar x'i. Ax kare artı 2ax artı bx artı 3ax artı b eşit olacak yine 3x kare artı mx artı 2. Düzenliyorum bakın. Ax kare artı 2ax artı 3ax artı bx x parantezinde 5a artı bx artı b eşit olacak 3x kare artı mx artı 2'ye. Burada arkadaşlar bakın eşitliğin iki tarafında x karenin katsayısı bu tarafta a, bu tarafta 3. Demek ki a sayımız 3. X'in katsayılarına bakalım. Daha öncesinde b'yi bulalım bakın. B sabit terim. B'miz 2. Böylece x'in katsayılarına bakalım. 5a artı b idi. Eşittir m'ye. Buradan a yerine 3 yazdığımızda, b yerine de 2 yazdığımızda m'yi 17 buluruz arkadaşlar. Bize px polinomunun x eksi m ile bölümünden kalanı soruyordu. M'yi 17 bulduk. Yani px'in x eksi 17 ile bölümünden kalanı sorduğu için x 17 buluruz. Yani p 17'yi soruyor.
Şimdi px'imiz a'yı ve b'yi yerine yazdığımızda 3x artı 2 idi. Öyleyse p17 değeri kaç eder? 3 çarpı 17 artı 2'den 53'tür cevabımız arkadaşlar. Px 3. dereceden bir polinomdur. P eksi x eşittir eksi px, P1 çarpı p eksi 1 eksi 16, P1 artı P2 24 olduğuna göre Px polinomunun baş katsayısı en çok kaçtır? Arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bakın fonksiyonlarda f eksi x eşitken eksi fx'e fonksiyonumuz tek fonksiyondu. Px polinomu tek fonksiyon şeklindedir. Yani a çarpı x küp artı b çarpı x üzeri 1 şeklinde üstleri tek olacak şekilde bir polinomdur. Burada şimdi verilenlere bakın. P1 çarpı p eksi 1 eksi 16'ymış. P eksi 1'i şöyle yazayım. P eksi 1 eksi P1'e eşittir arkadaşlar. Buradan hareketle P1 çarpı P eksi 1 yerine eksi başa yazayım. Eksi P1 eksi 16. Buradan P1'in karesi 16 ise P1 ya artı 4'tür veya eksi 4'tür. Arkadaşlar iki durumu da inceleyelim. Şimdi bakın şuraya yazıyorum. P1 eğer 4 ise P2'miz 20'dir arkadaşlar. Şimdi bakın şurada x yerine 1 yazarak P1'i bulalım. A artı B eşitmiş 4'e. Aynı şekilde x yerine 2 yazarak P2'yi bulalım. 8a artı 2b eşitmiş 20'ye. Taraf tarafa çıkarıyorum. Şurayı eksi 2 ile çarpayım. 6a eşittir. B'ler gider. 12'den A'yı 2 buluruz. B'miz de 2'dir. Arkadaşlar A ve B'yi yerine yazdığımızda Px polinomumuz 2x küp artı 2x yapar. X küpün katsayısı 2'dir bakın. P1'in eksi 4 olduğu durumu da inceleyelim. P1 eksi 4 iken P2 28 olur arkadaşlar. X yerine 1 yazarak yine Px'te A artı B eksi 4'tür. X yerine 2 yazıyorum. 8A artı 2B 28. Yine taraf tarafa yok edelim. Eksi 2 ile genişletiyorum. 6A eşittir. B'ler gitti. 36'dan. A'mız bu sefer 6 yapıyor bakın. B de eksi 10 yapar. Px'i yazalım. 6x küp eksi 10x yaptı. Bakın bu sefer en yüksek dereceli terimin katsayısı 6 oldu. Arkadaşlar P1'e 4 verdiğimizde x küpün katsayısını 2 bulmuştuk. P1'e eksi 4 verdiğimizde ise x küpün katsayısını 6 bulduk. Px polinomunun baş katsayısı en çok 6 yapar arkadaşlar.